Herkese merhabalar. Etrofil Organik El Örgü İplikleri YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün sizlerle fıstık desenli, ahşap saplı bir çanta yapacağız. Çantamız çok şık, çok güzel oldu. Kış aylarında gerçekten keyifle kullanacağınız bir çanta oldu. Çantamızı örmesi çok kolay ve keyifli. Bir günde örüp bitirebileceğiniz kolaylıkta. Bu şık, hacimli, dokulu, fıstık desenli çantamızı örmek için ne bekliyoruz? Hadi o zaman başlayalım. Çantamızı örerken kullandığımız malzemeler: Etrofil Megastar 731-43, 4 yumak kullandık. 5 milim tığ kullandık. Yün iğnesi kullandık. Ahşap sap kullandık. Astar için kumaş ve 5 milimlik keçe kullandık. Çantamızı örerken kullandığımız ipliğimiz Etrofil Megastar. %25 yün içeriğiyle, kalın yapısıyla soğuk havalarda sizi sıcacık tutacak ipliğimizdir. Örmesi kolay, sağlam ve dayanıklıdır. Etrofil Megastar'la neler örebiliriz? Çocuk, kadın, erkek için çeşitli giysiler örmek için uygun bir ipliktir. Kazak, hırka, panço, yelek, süveter, şal, atkı, bere, eldiven, aksesuar için çanta, ev aksesuarı için kırlent, battaniye ve yatak örtüsü gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. Etrofil Megastar örmeye değer. Uygulama yaparken sarı rengimizi kullandık. Bu ipliğimizin renk kodu da 721-91. Çantamızı örerken ahşap sap kullandık. Metal sap kullanarak da örebilirsiniz. Metal sapımızda uygulama yapacağız. Bir zincir çekiyorum. İpliğin uç kısmını şöyle sapına denk getiriyorum. Tığımı içinden geçirip ip alarak çıkarıyorum. Tekrar ip alıp içinden geçiriyorum. Tığımı ip alıyorum, çıkarıyorum, ip alıyorum. İki ilmeğin içinden geçiriyorum. Tığımı alttan geçiriyorum, çıkarıyorum, ilmek alıyorum. İkisinin içinden, iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde toplamda 31 tane yapacağız. 1, 2, 3 tane yaptık. 31 tane yapıyoruz.
Çantamızın başlangıç sap kısmını doldurduk. 31 adet yaptık. Birinci sıramıza başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk araya batırıyorum. Çıkarıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Buraya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Dönüyoruz tersine. Bu ilk başta çektiğimiz zincirle başlangıçta yaptığımız ilk trabzanın arasına tığımı batırıyorum. İp dolayarak çıkarıp burada kaydırma yaparak toplayarak fıstık oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisine tığımı batırıp buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisine tığımı batırıp 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Dönüyorum arka tarafını. Burada çektiğimiz bir zincirin arasına tığımı batırıyorum. İplik alarak çıkarıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde tekrar ederek toplamda 8 tane fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptık. Sıramızın sonuna geldik. Son fıstığımızda arkayı döndürüyorum. Buradan zincir boşluğuna tığımı batırıp kaydırma yaparak birleştiriyorum. Şu kısma bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıramızın sonu, sıramızın sonunda ve başında birer tane trabzan, başlangıçta zincir, bitişte trabzan olarak yapıyoruz. İkinci sıramıza geçtik. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Fıstığın birleştirdiğimiz kısmı tığımı batırıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki sık iğneye tığımı batırıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi fıstıklarımız ön tarafa bu boyutlu duracak. Buradan tığımı batırıyorum. Şuradan değil de buradan batırıyorum. İç taraftan alıp çıkarıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Fıstığın tam ortasına tığımı batırıp bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki fıstığın ortasına yaptığımız sık iğneye tığımı batırıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, fıstığımızın ön tarafa düşmesi için şöyle elimizle belirleyip çevirip başlangıçtaki şurada çektiğimiz bir zincirin içinden geçirip kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. Fıstığın ortasına tam birleştirme kısmına tığımı batırıp bir sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Sıramızın sonuna geldik. Son fıstığımızı da yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Son buradaki fıstığın orta kısmından tığımı batırıp bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada sıra başındaki zincirin içinden geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. İlk sıramızda 8 tane fıstık yaptık. İkinci sıramızda fıstıkların arasına girerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fıstık yaptık. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir sıra 8 tane, bir sıra 7 tane fıstık olarak örmeye devam edeceğiz. Sıramızın başında gösteriyorum. 3 tane zincirimizi çektik. İlk sık iğneye tam buradaki ilk fıstığın tepesine, ortasına gelecek şekilde 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
Dönüyorum. Buradan çektiğim zincirin arasından tığımı geçirip kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Fıstığın ortasına tığımı batırıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki sık iğnemizin alttaki sıradaki fıstığımızın ortasına batırdığımız sık iğne yaptığımız sık iğnenin tepesine batırarak 5 tane ikili trabzan yaparak fıstığımı oluşturuyorum. Çantamızın bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Bir sıra 8 tane, bir sıra 7 tane. Bu şekilde örüyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra örüyoruz. 8 taneyle başlayıp 8 taneyle bitiriyoruz. Buradaki başlangıç kısmındakinin dar olmasının, burada açılmasının nedeni ise başlangıcımızda burada sık sık yapıyoruz. Örerken de açılıyor. Bu şekilde oluyor. Herkesin el ayarı farklı olduğu için ölçüde de farklılık olabilir. Ben çantamızın ölçüsünü de veriyorum. Başlangıçla bitiş 22 santim. En kısmı 30 santim olarak yapıp bitiriyoruz. Ördük, bitirdik. Bitirdikten sonra burada kenarının daha düzgün durması için bir sıra sık iğne örüyorum. Çantamızın yan ve taban kısmı için toplamda 16 tane zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Çektiğim zincire değil, bir önceki zincire tığımı batırıp bir sık iğne yapıyorum. Her zincire bir sık iğne gelecek şekilde sıramın sonuna kadar tekrar ederek örüyorum. Birinci sıramızı ördük. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Her sık iğneye bir sık iğne gelecek şekilde sıramın sonuna kadar tekrar ederek örüyorum. Arttırma ve kesme yapmadan aynı şekilde her sık iğneye bir sık iğne gelecek şekilde tekrar ederek toplamda 78 santim örüyoruz. Biz çantamızın renginde parçamızı ördük. Eni 10, boyu 78 santim olacak şekilde örüyoruz. Herkesin el ayarı farklı. O yüzden çantamızın ölçüsü farklı olabilir. Tabanımızın ve yan hörgücün ölçüsü de farklı olabilir. O yüzden tam olarak ölçümüzü bu şekilde alıyoruz.
Çantamızın bu kısmını bitirdikten sonra astarlama işine geçiyoruz.
Çantamızı astarlamak için kumaşı düz bir şekilde seriyoruz. Ördüğümüz parçayı kumaşın üzerine yerleştirip çizerek kalıbını çıkartıyoruz. 1 santim dikiş payı vererek kesiyoruz. Yine ördüğümüz parçayı 5 milimlik keçenin üzerine yerleştirip çizerek kalıbını çıkartıyoruz. Çantamızın parçalarını birleştirirken dikiş payı bırakmak için keçeyi çizdiğimiz kısımlardan 5 milim içeriden kesiyoruz. Ördüğümüz çanta parçasının arka yüzünü çeviriyoruz. Önce keçeyi, sonra üzerine kumaşı yerleştiriyoruz. 1 santim dikiş payı bıraktığımız kumaşı keçenin altına gelecek şekilde içe katlıyoruz. İğne ve iplikle dikerek birleştiriyoruz. Aynı işlemi çantanın diğer parçasına ve taban kısmına da uyguluyoruz.
Şimdi yan hörgüç ve tabanını birleştireceğiz. Onu nasıl yapacağız? Çantamızın tam orta kısmına gelecek şekilde birleştireceğiz. Şimdi ilk önce uç kısımlarını iğneleyerek, sonrasında bu kısımlarını da iğneleyerek birleştiriyoruz. Dikiş için ipliğimizi aynı renk olsun diye özellikle bu kalınlıkta dikersek biraz kalın olacak. O yüzden ipliğimizi ikiye ayırıyoruz. Var. İki kat kullanarak dikeceğiz. Çantamızın ön arka aynı zaten parçalarımız. İlk parçamıza dikiyoruz. İlkini içeriden geçiriyorum. Şurada bir sıkılaştırma yapıyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum, çıkarıyorum. Sonrasında iğnemi batırıyorum. Karşı taraftan çıkarıyorum. Başlangıç kısmını özellikle birkaç defa daha sağlam bir şekilde dikelim. Başlangıç kısmı daha çabuk sökülüyor. O yüzden burayı birkaç defa iğnemizi geçirip dikiyoruz. İğnemi batırıyorum. Karşı taraftan çıkarıyorum. Bir geriden iğnemi tekrar batırıyorum. Sonra bir ileriye geçiriyorum. Tekrar geriye iğnemi batırıyorum. Bu şekilde makine dikişi olarak dikiyorum. Aynı şekilde tamamını dikiyorum. Yine sonuna geldiğinde başlangıçta olduğu gibi birkaç defa tekrar tekrar dikiyoruz.
Çantamızın bir yüzünü diktik. Bu şekilde. Şimdi diğer yüzünü birleştireceğiz. Onu da yine aynı şekilde ilk önce uç kısımlarını iğneleyerek, sonrasında bu kısımlarını da iğneleyerek birleştiriyoruz. Yine buradan başlayarak dikerek birleştiriyoruz. Görüntüsüyle, şıklığıyla gerçekten çok güzel bir çanta oldu. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çantamızı örmeyi öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, etrofille kalın.